Merhaba sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Ruh Rehberinde Nisan iki bin on dokuz Spiritüel Gelişim Rehberliği videonuza hoş geldiniz. Evet, hemen ilk üç kartla başlayalım. Kanalıma abone olmak isterseniz abone ol yazısının yanındaki zil simgesine tıklamayı unutmayın lütfen. Böylece bildirimler alabilirsiniz her video yayınladığımda. Ben ilk üç kartı belirlerken ayrıca sizlere her videonun altında açıklama bölümünde ihtiyacınız olan tüm bilgilerin olduğunu da hatırlatmak isterim. Şimdi görelim bakalım Nisan kartlarınızdan ilk üçünü. Başak ve yükselen Başaklar. Evet. Çok güzel. Bakın ilk kart aydınlanma diyor. Bu önemli bir enerjiyi anlatıyor çünkü odak spiritüel etkiyi gösteren kart. Sevgili Başaklar, sizler için birçok şey bu süreçte gerçekten aydınlığa kavuşacak. Her şeyden önce kartınız bunu anlatmakta. Spiritüel olarak iyileşmeyi, gelişmeyi gösteren bir enerjisi de var elbette bazılarınız için. Odak enerji farkındalığın artması ile ilgili bir süreçte olduğunuzu anlatırken kendi hayatınızda belirsiz olan konuların da netleşebileceğini söylüyor ve burada hemen bu ayki spiritüel rehberliğinizi paylaşmak istiyorum. Çok dik bir dağ görüntüsü vardı gelen görüntüde ve bir kişi bu görüntüye bakarak onun önünde duruyordu. Bir anda bu görüntü bir duvar kağıdına dönüşüyordu ve o kişi bu dağ görüntüsünü yırtarak ilerliyordu. Bence bu muhteşem bir mesaj veriyor çünkü önünüzdeki engellerin aslında illüzyon olduğunu ve ihtiyacınız olan her türlü yeteneğe, güce, motivasyona sahip olduğunuzu ve her şeyi aşabilecek olgunlukta olduğunuzu anlatmakta ve bununla birlikte öğrenme zamanında olduğunuzu da söylüyor. Bu kendinizle ilgili farkında olmadığınız şeyleri öğrenme zamanında olduğunuzu, belki gücünüzü yeniden keşfetme sürecinde olduğunuzu, hatta yolunuzla ilgili belki önünüzdeki şeylerin çok büyük sorunlar gibi gözükürken ufak pürüzler olduğunu öğrenmek, keşfetmek sürecinde olduğunuzu da anlatıyor bizlere ki hemen ikinci kartınıza geçelim. Çünkü o da Evrensel desteği gösteren kart, bakınız muhteşem bence. Çünkü azim ve kararlılık diyor. Evet, rehberlikte de o dağ görüntüsü sizi hiç yıldırmıyordu ve onun aslında bir duvar kağıdına dönüşmesi metaforik olarak sizin azim ve kararlılığınız sayesinde önünüzdeki engelleri aşabildiğiniz bir süreçte olduğunuzu ve bu yüzden asla vazgeçmemeniz gerektiğini anlatıyor. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, ne olursa olsun Nisan ayı içerisinde lütfen güçlü kalın. Çünkü azim ve kararlılık sizin doğanızda var ve bu enerji güçlenecek Nisan ayı içerisinde ve eğer bir sorun varsa mutlaka çözümü de vardır, bunu bilin. Aslında sorun olarak görünen şeyler bizim olaylara bakış açımızla ilgilidir. Olayları yorumlayışımızdır. Siz de orada dağa bakarken onun bir kağıda dönüşmesini sağlıyordunuz. Yani yorumunuz değişiyordu. Hayata bakışınız değişiyordu. Bu belki derin bir dönüşümü de anlatabilir bazılarınız için ama çok faydalı, çok pozitif bir etki olacak bu. Ve üçüncüsü ebedi hediye kartı ama sınayıcı enerji konumunda yer alıyor. Evet, biraz önce söyledim. Kartlarınız bunu da destekliyor. Aslında sizin içeride çok güçlü bir potansiyel enerjiniz var. Henüz hayatınıza adapte etmediğiniz, işte bu sizin ebedi hediyeniz diyebilirim. Bu enerjiyi yaşamınıza artık kullanma zamanı ve bunun için de bu ayı değerlendirebilirsiniz. Nisan ayı içerisinde tüm potansiyelimi yaşamıma akıtmaya niyet ediyorum diyerek çalışmalar yapmak, o zor gibi görünen enerjileri aşmak ve doğru yanıtları bulmak konusunda size çok destek olabilecektir. Ve şimdi hemen melek ve rehberlerinizin desteğini de görerek devam edelim çalışmanıza. Evet. Yardımsever insanlar diyor kartınız. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, bu süreçte yalnız değilsiniz ve etrafınızdaki insanlardan da destek alabilirsiniz diyor melek ve rehberleriniz. Evet, aydınlanma kartının da bir yansıması aynı zamanda bu ve ay içerisinde aslında temel enerji olarak etrafınızdaki insanların desteğini isteyebileceğiniz, buna açık olabileceğiniz, hatta o insanlarla ilgili etkileşimlerinizde de biraz daha farkında olmaya niyet edebileceğiniz bir süreci anlatır. İnsanlar size ihtiyacınız olan mesajları taşıyabilirler. İnsanlar sizi önemli başka insanlarla da bir araya getirebilirler bu süreçte. Ve hemen öneri kartınızı da belirleyelim. Öneri, potansiyel sonuçla ilgili olarak bize mesajlar verecek olan bu güzel kartı da görelim.
Onun katkısını da alalım. Görelim. Evet, bakın saflaşma diyor kartınız. Muhteşem bir mesaj daha. Burada hemen evrensel desteğin yansımasında yer alan bu güzel kartta azim ve kararlılığın enerjinizde saflaşmayı getireceğini söylüyor. Buradaki bu görüntü de aslında sevgi enerjisinin daha güçlü bir biçimde hayatınıza akması ile ilgili ağacın sevgi yaprakları verdiğini gösteriyor bu güzel görüntü ve işte bu saflaşmayı sağlayacak. Sevgi meditasyonları yapabilirsiniz bu ay içerisinde. Sevgi enerjisini güçlendirmeye niyet edebilirsiniz ve sevgi merkezinden her an, her adımınızda, her nefesinizde hareket etmeye niyet edebilirsiniz. Bu anlamda güzel enerjiler var. Ve şimdi renk kartınızı görelim son olarak sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Renklerin bilgeliği nasıl tamamlayacak bu çalışmayı ben de görmeyi çok istiyorum şu anda. Bakalım birlikte. Evet. Çok güzel. Bakın cam göbeği otuz beş numaralı kart ve güvenini yükselt, yeniden inşa et diyor. Evet, bu muhteşem bir karttır. Özgüven inşa edebilmekle ilgili, özgüveni yükseltebilmekle ilgili ve hayatınızda özgüvenin güzel adımlar atabilmeniz konusunda sizin yardımcınız olmasını sağlamakla ilgili, özgüveni inşa ederken empati becerinizi de geliştirebilmekle ilgili size yardımcı olabilir gerçekten de ve olan her şeye güvenmekle ilgili, çünkü bütünle bir olduğunuzu görmekle ilgili bir süreci anlatıyor sizler için ve özgüvenle, azim ve kararlılıkla yolculuğunuza devam edebilmek için ve özgüvenin enerjinizi yıkaması için, saflaştırması için size yardımcı olacak ay boyunca. Çok özel bir kart bu ve bu renk aynı zamanda gerçekten empati becerisine ihtiyaç duyduğunuzda da size yardımcı olur. Bu renkle bir şekilde bağlantıya geçin, bu kartı imgeleyin, bu rengi soluyun ya da bu renkle meditasyonlar yapın önerisinde bulunabilirim. Umarım bu süreci çok güzel değerlendirirsiniz. Beni izleyen her birinize çok teşekkürler ve kabul edenleriniz için tüm sevgim sizinle olsun. Hoşça kalın.